Adım Emrah Can. Ee, elektro gitaristim. Aynı zamanda e, gitar eğitmenliği yapıyorum. Aynı zamanda aranjör ve besteci tarafım var. Ee, kısaca böyle özetleyebiliriz.
Tabii, teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Ee, size birkaç sorum olacak.
Tabii ki.
Ee, benim e, proje ödevimde müzik üzerinde, film üzerinde müziğin etkisi.
Film üzerinde müziğin etkisi, e, bununla ilgili mesela YouTube'da da yani çok araştırmacı arkadaşlardan da e, aynı fikirde olduğum şeylere, konuşmalara ve araştırmalara denk geldim. E, mesela şöyle bir deneme yapmışlardı. E, sitcom'da arkadaki müziği alıp e, gerilim filmi müziği koydular. Sahne birdenbire ciddileşti, komik olmaktan çıktı. Tam tersine e, çok böyle işte psikopat insanların bir arada olduğu bir sahnede, e, çok gergin bir sahnede arkaya komedi efektleri koydular. Her konuşmanın arkasından bir işte sitcom sesi, böyle alkış sesi, kahkaha sesi. Sahne birdenbire biraz daha komikleşti, biraz daha yumuşaklaştı. Müzik e, filmden çekildiği zaman açıkçası filmin ruhunun en az yarısı gidiyor diyebiliriz. O kadar etkili olduğunu söyleyebilirim.
Yani müzik üzerinde filmin etkisi bu kadar ciddi yani.
Evet.
Ee, peki bir film müziği, soundtrack veya özel bir müzik nasıl yapılır?
Şimdi e, daha önce mesela Cahit Berkay vardı. E, işte Türk filmlerinde eski dönemde çok fazla Moğollar ekibiyle beraber veya kendi başına e, eserleri oldu. Onun dışında mesela dünya ünlü Hans Zimmer var. Onların bu işi nasıl yaptığına baktığım zaman şunu gördüm. Ee, birçoğumuz da hani aynı şekilde çalışıyoruz. Eski dönemde e, band kaydı üzerinden gidildiği için mesela sahneyi seyredip canlı canlı mümkün olunca hatasız şekilde e, sahneyi seyrederken doğrudan e, tüm ekiple beraber çalıyorlarmış. Şu anda mesela Hans Zimmer'ın yaptığı şeye bak bakarsak o da e, filmi çekimlerini seyrediyor, sahneleri seyrediyor. E, evinde bilgisayar başında tüm enstrümanların e, nasıl çalacağını, bütün eseri notaya döküyor. Tabii ki filmin türüne, sahnenin ruhuna göre bir şey yazıyor oraya. Ee, yani çok enteresan çalışmalar var. Mesela elli altmış kişilik bir orkestranın e, ne çalacağını kafasında yaşıyor, içinde duyuyor o sesi. Sonra kendisi e, piyanosuyla e, ve bilgisayardan aldığı ekstra seslerle yaylıları yazıyor, üflemeleri yazıyor, piyanoları yazıyor, vurmalıları yazıyor. Ondan sonra orkestranın önüne herkese kendi partisyonlarını, kendi notalarını koyuyor ve canlı bir şekilde çaldırıp kaydediyor mesela. Ee, bu şekilde çalışılıyor açıkçası. Sahneye göre de tarz tamamen değişiyor.
Anladım. Ee, peki bu, bu iş mesela maliyetli bir iş mi filmde? Film yaptırmak isteyenler kendine özel has filmlerini yaptırmak isteyen bu müziği maliyetli bir iş mi yani?
Yani Filmi yaptıran kişinin müziğe öde- ödeyeceği rakamlar gibi bahsediyorsak kime yaptırdığı çok önemli.
Evet.
Prodüksiyonun büyüklüğü çok önemli orada. Yani mesela bir Hans Zimmer'a yaptırmaya kalkarsanız <laughs> çok büyük paralara ihtiyacınız olur.
Tabii ki.
E, filmin çapı çok ciddi ise, hani e, çok yatırım yapılan bir filmse tabii ki o filmin e, soundtrack'inin de altından kalkacak bir isme ihtiyaç olacaktır. Mesela Türkiye'de bakıyorsunuz işte e, bir tane filmi Zül, e, Zülfü Livaneli yapıyor. Öbürününkini Fahir Atakoğlu yapıyor. İşte e, Toygar Işıklı.
Doğru.
Toygar Işıklı var mesela. Çok başarılı bence. Yani o tarz isimleri yaptırmak isterseniz belli bir maliyet olur tabii ki. E, isim yapmamış ama çok başarılı şekilde bunları yapabilecek müzisyenlerle de e, karşılaşabilirsiniz kesinlikle. Onlar e, o kadar büyük bütçelere mal olmayacaktır açıkçası ama yine de e, filmin çapı büyükse maliyeti olacaktır.
E peki şöyle mesela e, bütçe en aşağıdan orta seviye veya yüksek seviyelere maliyet ve fiyat olarak bir rakam belirleyebilir miyiz yani?
Hı hı. Hı hı. Yani onu benim söyleme şansım yok çünkü büyük bütçeli e, filmlerde hiç çalışmadım ve açıkçası doğrudan tam olarak ne aldıklarını bilmiyorum. Sadece tahminen konuşulabilir. E, yani şu an tamamen tahmin yürüterek konuşuyorum. Yani bir Hans Zimmer'a film müziği yaptırmak ki Hollywood'un en ciddi filmlerine müzik yapıyor. Öyle düşünürsek yani zaten atıyorum iki yüz milyon dolar harcanmış bir filme müzik yapıyor. bir milyon dolar alıyordur adam.
Evet.
Öyle tahmin ediyorum. Ee, ama mesela bir Toygar Işıklı bir filme müzik yaptığı zaman çok daha küçük bir rakamlardan bahsediyor oluruz. O da hani dünya çapında değil de Türkiye'de bulunduğu için ve Türkiye'deki filmlerin de bütçe sınırı belli zaten. Ama mesela bir milyon harcanmış bir filmde elli bin, yüz bin lira civarı bir para aldığını tahmin ediyorum açıkçası.
Anladım.
O da yine çok azımsanacak bir rakam değil.
Peki e, amatör arkadaşlarımıza önerebileceğiniz müzik programlarıdır, ne bileyim e, beste programlarıdır e, gibi şeyler önerebilir misiniz?
Hı hı. Yani bu konuda mesela herkes şu program daha iyidir, bu program daha iyidir diyor ama belli birkaç tane program var. Ee, onlardan hangisine hakimsek en iyi program aslında odur. Benim düşüncem bu. Ee, yani yıllarca mesela A programını kullandım. Sonra B programı çok yükseldi. O B programını e, bir incelediğimde çok başarılı şeylerle karşılaştım. Ama on beş yıldır A programını kullandığım için öbürüne geçtiğimde birdenbire yani hızım yüzde yirmilere düştü, çalışma hızım. Ee, bazı şeyler çok daha pratik geliyor alışmış olduğum için diğer programda. Diğer programdan devam ettim. Ee, bu kısmı öyle. Açıkçası bu işleri iyi yapmak için, e, yaratıcı da olmak için çok fazla müzik dinlemek gerekiyor. E, ve müziği dinlerken sadece böyle keyfen dinlememek gerekiyor. Hangi enstrümanist bir eserin hangi bölümünde nasıl bir mantıkla yaklaşmış? Orayı nasıl e, kendince harmanlamış, yorumlamış. Onların hepsini tane tane dinlemek gerekiyor. Orkestranın, orkestrayı bütün halinde dinlerken herkesin kendi görevini nasıl icra ettiğine de bakmak gerekiyor. Tüm enstrümanları detaylı dinlemek gerekiyor. Tarz ayırmamak gerekiyor. Ee, onun dışında bir şey daha diyecektim de unuttum vallahi şu an ya. Orasını şey yaparsın.
Tamam, başka sorumuza geçelim o zaman. Ee, peki hangi tarz filmlerde ne gibi müzikler kullanılır? Mesela kısa film çekmek istiyor arkadaşımız.
Evet.
Ee, gerilim tarzı veya dram tarzı veya ne bileyim aksiyon tarzı bir film çekmek istiyor.
Hı hı.
Ama bu filmlerin bazıları çoğu mesela sadece müzik üzerinden ilerliyor. Sadece gerilim müziği var ve aksiyon herhangi bir şekilde yok.
Evet. Evet. Şimdi hiç söz yok, yani hiç konuşma, hiç replik yoksa, bir kısa filmse mesela bu. Filmin e, çekimlerinin, e, oyunculuğunun yanı sıra aynı zamanda müziğin de çok güçlü olması lazım. Sahneyi tamamen yansıtması lazım. Bu şey vardı mesela. Kivi diye bir kuş var. Kanatsız kuş. Onunla ilgili bir kısa film yapmışlar. Uçamayan bir kuş türü. Ee, onu izlediğimde filmden çok etkilendim ben. Gözlerim doldu diyebilirim açıkçası. Ama şeyi fark ettim. Müzik yüzde yetmiş falan bir etkisi vardı sahnede. Hiç konuşma yok. Uçmaya çalışan bir kuşu anlatıyor. dört beş dakikalık bir film. Ama filmin sonunda gözlerim doluyor mesela. Hani, e, bir baba oğul ilişkisiyle alakalı bir e, kısa film seyrettim. Diyalog müthişti. Diyalog vardı. E, diyaloğun son cümlesine kadar müzik çok altta böyle. Varlığı yokluğu bir gibi hissediyorsun ama aslında sahneye tam uyumlu. Ve son o etkili cümle söylendikten sonra müziğin volümü yükseliyor ve öyle bir yere geçiyor ki hani o anki müzik e, seni alıyor götürüyor açıkçası. Yani e, müziğin çok ciddi etkisi var. Film türlerine göre de şöyle bir şey var. Mesela e, gerilim korku filmlerinde özellikle piyanoyla çok etkili şeyler yapılabiliyor. E, veya çok güçlü vurmalı enstrüman sesleri kullanılabiliyor. E, bazı aletler var. Yaylardan, bildiğimiz yaylardan ve e, metal demirlerden e, korku filmlerinde, gerilim filmlerinde ürkütücü sahnelerde efekt olarak kullanmak için öyle enstrümanlar yaratmışlar. Metali metale sürtüyor, yırtık bir ses çıkartıyor. Yaya vuruyor. Böyle çok böyle dip bir ses çıkıyor, derin bir ses çıkıyor. Ee, onu kullanıyor. Aksiyon sahnelerinde mesela davulların çok güçlü olduğu veya elektro gitarların duyulduğu, rock e, müziğin duyulduğu veya çok güçlü bir elektronik müziğin duyulduğu sahneler bol olur özellikle aksiyon anında. Ee, Mesela neşe katmak istedikleri zaman çok, burası mesela çok geniş. Filmin türüne göre çok değişebiliyor. Piyanoyla bunu yapabiliyor. Caz soundlu bir müzik olabiliyor. Ukulele soundlu bir müzik olabiliyor bu. Ee, işte başka ne diyebiliriz?
Yani e, müzik
Mesela yerli komedi filmlerinde şey var. Ee, çok fazla böyle eski filmlerin havasından esinlenerek mesela Hicaz makamından bol bol üflemelilerin öne çıktığı, klarnetin daha çok öne çıktığı.
anladım. Mesnevi tarzı biraz da.
Nasıl?
Mesnevi tarzı müzikler gibisinden.
Öyle şeyler de var. Türk komedi ise mesela şeydir ama böyle hafif böyle eski Hababam Sınıfı, Bizim Aile, işte Süt Kardeşler, Tosun Paşa.
Anladım.
Onların müziklerini andıran e, üflemelilerin daha çok öne çıktığı, klarnetin falan daha çok öne çıktığı müzikler kullanıyorlar mesela. İşte e, bol bol darbuka sesleri duyuyoruz. Öyle müzikler var. E, mesela dram olacaksa Erkan Oğur gibi bir sanatçı var mesela Türkiye'de. Ee, bir film izlemiştim. Erkan Oğur yapmıştı müziklerini. Erkan Oğur'un yaptığı müzikleri oradan çıkardığın zaman filmin etkisi yarı yarıya düşer. Erkan Oğur çok e, duygusal, çok derin müzik yapan bir sanatçı. Dünya çapında bir sanatçı. Ee, çok büyük etkisi vardı. O da mesela perdesiz gitar ağırlıklı müzik yapan.
Anladım.
Ve e, vokalleri işte üst üste beş tane, altı tane söyle.
Müzik hangi dallarda kullanılır mesela? Yani işte atıyorum kliplerde kullanılır, işte filmlerde kullanılır, ne bileyim spor reklamlarında kullanılabilir.
Evet.
Yani müziğin her alanda bir yeri var mı?
Yani reklamlarda muhakkak müzik var. Filmlerde muhakkak müzik var. Ee, onun dışında mesela bir heykeltıraş, bir ressam eserini ortaya çıkarırken müzik dinliyor. Bir şair eserini ortaya çıkarırken müzik dinliyor. Yani sanat, edebiyat, işte e, el sanatları, bunlarla uğraşan insanlar müzikten destek alarak yapıyor bunu. Tiyatro müzikten besleniyor. Ee, bir Luna Park'a gidiyorsun. Orada da oyun, bir oyuncağa biniyorsun, yine müzik var. Yani her yerde müzik. Ee, insan üzülüyor, müzik dinlemek istiyor. Neşeleniyor, eğlenirken yine müzik dinliyor. Öyle bir şey. Ben e, hayatımda ben müzik dinlemiyorum diyen çok böyle iki tane insanla falan tanıştım açıkçası. Binlerce insanla tanıştım ama müzik dinlemiyorum diyen iki tane insanla tanıştım.
Onlar da çok garip insanlar.
Bir tanesi e, travmatik bir vakası vardı geçmişten müzikle alakalı. E, müzik çok hayatın içindeymiş. Bir şeyler yaşamış. Ondan sonra müzik e, acı veren bir şeye dönüşmüş kendisine. Biraz psikolojik bir durum. Diğeri de inançlarından dolayı o şekilde yaklaşıyordu. Müziğin günah olduğunu düşünüyordu.
Ee, onun dışında e, yani müzik hayatımızın her yerinde, her anımızda neredeyse e, olmazsa olmaz. Yani e, müzik ruhun gıdasıdır diye böyle çok klişeleşmiş, manasını çok düşünmediğimiz, ağzımıza yapışmış bir laf vardır ama biraz daha derinden düşündüğümüz zaman mesela vücudumuzun hayatını devam ettirebilmesi için, e, işlevini sürdürebilmesi için belli gıda maddelerini tüketmesi gerekiyor düzenli olarak. Ruhumuzu e, da beslememiz gerekiyor. Ruhumuzu nasıl besleyebiliriz? Doğaya gideriz, doğaya karışırız mesela. Oradaki oksijen, oradaki yeşillik, oradaki canlılık bize can verir. Kendimizi iyi hissettirir. Güzel bir manzaraya bakarız aynı şekilde. Ayı seyrederiz aynı şekilde. Denize bakarız aynı şekilde. Bir sanat eserine bakarız. Gerçekten yani bir sanat eserinin bizi etkileyeceği kadar kendimizi donanımlı bir hale getirdiysek o bize iyi gelir. Veya bir şey düşündürtür, kötü hissettirir bir anda. Verdiği mesaj acı vericidir. Onu da hissedersin. Ee, müzik de bunu çok etkili şekilde yapıyor. Yani e, mesela bir e, benim idolüm diyebileceğimiz Joe Satriani, dünyanın en iyi gitaristlerinden bir tanesi. Onunla ilgili bir röportajda şey diyordu. Bunu çok uzatmadan şey yapayım, örneklendireyim. Neden enstrümantal müzik yapıyorsunuz demişler mesela. Söz yazmıyorsunuz, kendiniz şarkı söylemiyorsunuz. Eğer ben söz yazarsam ne anlatıyorsam karşı taraf onun üzerinden hayal kurar. Onun üzerinden hisseder. Ama hiç söz kullanmazsam o anda kendisi kendi hayallerini, kendi duyguları.